Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün öğlen de bir tane video çektim. Onu da izlerseniz memnun olurum. Güzel ve yorucu bir borsa gününün ardından buluşuyoruz bugün. Bugünkü videomuzun konusu tüm indikatörlerde alda olan hisseler arkadaşlar. Hocam hangi indikatörü baz alıyorsunuz derseniz hepsine günlük grafikte bakacağım, onu söyleyeyim. EMA 21'de alda olanlar, Most, Supertrend, Kaufman'da alda olanlar ve aynı zamanda Ichimoku'da alda olanlar. Peki sadece sizin bu 5 tane indikatörünüze mi güveneceğiz? Arkadaşlar ben de bunlardan hariç 30'a yakın indikatör var. Onların hepsinde kontrollerini yaptıktan sonra bu videonun başına oturduğumdan emin olabilirsiniz. Peki bu video ne anlamına geliyor? Yani bütün indikatörlerde aldı, alacağız, yatacağız, bir daha da yüzüne bakmayacağız. Hayır arkadaşlar, borsada stopsuz işlem kesinlikle yapılamaz. Ben stop olacak en yakın noktayı, yani her hisseye dair en yakın stop noktasını size vermek suretiyle bu videoyu geçmek zorundayım. Yoksa çok uzun, aşırı uzun bir video olacağından dolayı en yakın stop noktasını verip size geçmek durumundayım. Hisselerle ilgili ya da XU100 ile ilgili sorularınız olursa videonun altına sorarsanız eğer seve seve cevaplarım arkadaşlar. Peki hisseleri neye göre seçeceğiz? Finansal özgürlük yolunda 100 hisse projemiz var biliyorsunuz arkadaşlar. Yani ben 100 hisseyi sürekli takip ediyorum. Paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. TradingView ve grafikler atmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince, vaktim olduğunca, bu hastalık izin verdiğince elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bu hisseleri neye göre seçtiğimizi zaten biliyorsunuz. Temel analizlerini yapıyoruz. Teknik analizlerini yapıyoruz. Mümkün olduğunca kamuoyunun da takdirini kazanmış beğendiği hisselerden ve Türkiye'nin güvenilir hisselerinden seçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu bağlamda videonun konusunun da tabii ki bu takip ettiğimiz hisselerden oluştuğunu söylemek durumundayım deyip ilk önce XU100'e bakmak istiyorum. Buyurun arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi tüm indikatörlerde XU100'ümüz de alda. Şurada gördüğünüz yükselen regresyon trendimiz var. Onun içerisinde hareket ettiğimizi biliyorsunuz zaten. En yakın stop noktası o regresyon trendinin kırılımı olan 8022 arkadaşlar. Onun dışında XU100 için de söylüyorum, hisseler için de söylüyorum. Buradan arkadaşlar kerterizini almak suretiyle hisselerin nerelerde neleri var onlara bakabilirsiniz arzu ederseniz. Ben çok ayrıntıya giremeyeceğim, video uzun olmasın diye inanın. Geçiyorum. Tüm indikatörlerde al durumunda olan birinci hissem Türk Hava Yolları arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın ilk sat noktası Ichimoku bulutunun tepesiymiş 251.50. Bu rakama dikkat etmek suretiyle takip edebilirsiniz Türk Hava Yolları'nı. İkinci hissem de Turkcell arkadaşlar. Turkcell'de şurada gördüğünüz yükselen regresyon trendinin tepe noktası benim için çok önemli bir nokta, onu söylemek istiyorum. 66.60 burayı baz alarak ve diğerlerine buradan bakarak ya da SS alabilirsiniz. Dediğim gibi kerterizini alıp bakabilirsiniz.
Bu şekilde kendinize stop noktaları belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka tüm indikatörlerde aldı olan hissem de Türk Telekom arkadaşlar. Türk Telekom'un yükselen bir regresyonu var, görüyorsunuz. O regresyonumuzun tepesine henüz ulaşamadı. Onun orta noktasını vereyim ben. 29.10 arkadaşlar. Dediğim gibi detaylı bilgi isterseniz indikatörlerdeki stop noktalarıyla ilgili ya da indikatörlerin sata geçeceği noktalarla ilgili listeleriniz hakkında detaylı bilgi almak isterseniz lütfen videonun altına yazın. 2 dakika yazarım, bakarım, üşenmem arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. Bendeki bu indikatörleri 3 tanesi al sat yazıyor arkadaşlar. Bakın şu altta zaten buy, buy, buy 3 tane zaten görüyorsunuz. Eğer ben gözümden kaçırırsam lütfen beni videonun altında uyarın. Ona göre bir uyarı metni yayınlayayım ben. 3 tane al olması lazım. Onu belirtmek istiyorum. Tekrar söylüyorum. Stop noktaları özneldir. Kişiden kişiye göre değişir. Ben en üstteki stop noktasını söylüyorum. Onun dışındakiler tamamıyla sizle alakalı durumlardır. Bu şekilde grafiğe bakabilirsiniz arzu ederseniz. Tüm indikatörlerde aldı olan hisselerden birisi de Sahol arkadaşlar. Sahol'e nasıl bir rakam verebilirim diyecek olursam, buyurun burada yükselen bir regresyon trendimiz var. Onun orta noktası 67.95'e tekabül ediyor. Bu arada hisselerin yukarıdaki durumlarına da, yani dirençlerine de grafik üzerinden kendiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Tüm indikatörlerde aldı olan bir diğer hisse de AGHOL. AGHOL şu şekilde bir yükselen trend içerisinde hareket ediyor arkadaşlar. Regresyon trendi içerisinde hareket ediyor. Onun dip noktası 217.90'a tekabül ediyor. Sıradaki hissem de TRGYO. TRGYO'nun stop noktası tamamıyla Ichimoku ile alakalı. Ichimoku'nun içerisine girme noktası 34.70 arkadaşlar. Bu rakamı takip edebilirsiniz. Ichimoku'da yeni yeni ala geçtiğini de buradan görebiliyorsunuz zaten bulutun uç tarafından. Tüm indikatörlerde al veren sıradaki hissemde Aksen. Aksen bulutun üzerine bugün yeni çıktı. Dolayısıyla geri girmesini istemiyoruz. Yarın takip edeceğiniz rakamsa bu hissede tam şu nokta. Bulutun içerisine girme noktası burası aynı zamanda 34.46'ya tekabül ediyor yarın itibariyle. Diğer hepsinin de aldı olduğunu buradan görüyorsunuz zaten. Tüm indikatörlerde aldı olan sıradaki hissem ANSGR Anadolu Sigorta. Onun da stop noktasını yine yükselen regresyon trendimiz var bakın. Onun dip noktası olarak söyleyebilirim. O da 70.80'e tekabül ediyor. Hissemizin daha önceki büyük zirvesi tam şurası, şu beyaz çizgi 69.15. Bu rakamlar bağlamında takip edebilirsiniz ANSGR hissesini. Sıradaki hissem Akçansa arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, ortalığın ne kadar kalabalık olduğunu görüyorsunuz. Eğer gözümden kaçan bir şey olursa lütfen beni uyarın videonun altında ki ben kendimi düzelteyim. Bunun da Akçansa'nın da stop noktasını yine yükselen trendimizin dibi olarak verebiliriz açıkçası. Orası da tam buraya tekabül ediyor. 159 rakamını arkadaşlar.
Ancak dediğim gibi hisselerin daha alt noktalarında stop noktaları belirlemek istiyorsanız grafik üzerlerinden lütfen onları kendiniz belirlemeye çalışın. Örneğin yükselen regresyon trendini aşağı kırdı 159'da ama şurada Ichimoku var. Ben orada stop olurum Ichimoku'nun içine girerse 154.90. Bu şekilde de kendinize bir strateji belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Tüm indikatörlerde ala geçen sıradaki hissemde Bobet. Bobet'e yine Ichimoku ile alakalı olarak bir stop noktası belirleyebiliriz ki burası aynı zamanda yükselen regresyon trendimizin orta bölümüne denk geliyor. O rakamda 35.64 arkadaşlar. Tüm indikatörlerde alda olan sıradaki hissem GLRYH. GLRYH o da yükselen bir regresyon trendi içerisinde hareket ediyor. Ancak Ichimoku'nun üst noktası şurası. Yani 11.17'nin altına gelecek olursa bulutun içine gireceğinden dolayı burayı kendinize bir stop noktası olarak arzu ederseniz belirleyebilirsiniz. Tüm indikatörlerde bugün itibariyle ala geçen hissem de Pegasus oldu arkadaşlar. Şurada 3 tane buy yazısını görüyorsunuz zaten. Ichimoku'nun da üzerine attık ve minnak olmak kaydıyla regresyon trendimizin de buyurun düşen regresyon trendimizin üzerine atmış bulunuyoruz. Ichimoku'nun üst rakamını yine size vereyim ben, belki lazım olur. Orası da 714'e tekabül ediyor arkadaşlar. Bu bağlamda takip edebilirsiniz Pegasus'u. Tüm göstergelerde alda olan hisselerden birisi de mavi giyim arkadaşlar. Yalnız şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bakın benim burada hiçbir öznel görüşüm, duygum, düşüncem, sizi herhangi bir kanalize edebileceğim bir nokta yok. Lütfen bunun farkına varın arkadaşlar. Tamamıyla objektif. Yani bu indikatörler ne söylüyorsa bunları size aktardığım bir video bu. Lütfen bu bağlamda yanlış yorumlara sebep olmak istemem açıkçası. Karşımda da indikatörleri görüyorsunuz zaten. Bu şekilde yani elinizde vardır yoktur kendiniz de açın bakın indikatörlerinize. Elinizde yoksa da lütfen bunları takip edebilirsiniz diye çekilmiş bir video bu. Kesinlikle yanlış yorumları da mahal vermek istemem açıkçası. Sıradaki hissem dediğim gibi mavi giyim. Mavi giyim de bir regresyon trendi içerisinde yukarı doğru hareketine devam ediyor. Oranın orta noktası tam burası 133.60'a. Regresyon trendimizin dibi neresi diyecek olursanız buyurun 126.50, 126.70'e tekabül ediyor arkadaşlar. Bu rakamlar dahilinde hissenizi takip edebilirsiniz. Yukarıdaki dirençlerini de yani SS almak suretiyle dediğim gibi şuradan kerteriz alıp bakabilirsiniz. Örneğin regresyonun tepesi nereye denk geliyormuş? 140.50'ye denk geliyormuş. Mavi giyimde. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi videoyu o kadar uzatmama imkan yok arkadaşlar deyip sıradaki hisseme geçiyorum. Tüm göstergelerde aldı olan sıradaki hissem AEFES, Anadolu Efes. Buyurun şurada EMA 21 var 131.30'da. EMA 21'ini bu hissemizde takip etmeniz uygun olacaktır diye düşünüyorum. Sıradaki hissem ARDYZ. Yükselen regresyon trendimizin orta bölümü tam şu rakama yani 38.06'ya tekabül ediyor. Bu bağlamda takip edebilirsiniz ARDYZ'yi. Sıradaki hissem Astor arkadaşlar. Yalnız bunu biraz yakınlaştırmak durumundayım. Buyurun. Ichimoku bulutunun tepesine bugün itibariyle bir minnak çıkmış hissemiz. Bu bağlamda peki hocam şu tepenin rakamını nedir derseniz eğer 112.20 arkadaşlar. Hissemizde 112.30 kapatmış durumda. Bu şekilde Astor hissemizi de takip edebilirsiniz arzu ederseniz.
Sıradaki hissem Ekpro. Yalnız Ekpro grafiğini görünce arkadaşlar şunu fark ettim ki lütfen sizden rica ediyorum, istirham ediyorum. Zirvelerde bu hisseler dirençlere gelmiş mi gelmemiş mi lütfen bunu kontrol edin. Örneğin şu an Ekpro tam zirve direncinde arkadaşlar. Yani bu adam bütün göstergelerde al veren diye bir video çekti. Oradaki hisselerden birisiydi. Gideyim ben deli gibi dalayım bu hisseye. Sakın böyle bir hata yapmayın arkadaşlar. Ben daha önceki tüm videolarımda da dile getirdim zaten. Benden duyduğunuz hiçbir hisseyi almayın zaten. Süzgecinizden geçirmeden, araştırmadan, temel teknik analizine kendiniz de açıp şu TradingView'dan bakmadan istirham ediyorum. Böyle bir hatanın içine düşmeyin. Benden duyduğunuz hisseyi kesinlikle almayın arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Ekpro kabul, tüm göstergelerde aldı. Ama şu an hissemiz bakın zirvede. Dolayısıyla zirve direncinde. Bu zirveyi geçtikten sonra rahatlayacaktır. Yani hisse buradan kalkar, örnek veriyorum. Şuraya onaya gelir. 158.90'a, 159'a onaya gelir mesela. Böyle bir hareketten sonra kalkmak isteyebilir. Bunu kimse bilemez. O bağlamda lütfen grafikleri incelemeye çalışın arkadaşlar. Tüm göstergelerde aldı olan sıradaki hissemde Fade Gıda. Bakın Fade Gıda da aynı şekilde. Şurada kırmızı kanalımız var, görüyor musunuz? Kırmızı kanalımız direncine gelip toslamış durumda ve son zamanlarda çok güzel yükseliş yapmış hisselerden birisi bu. Dolayısıyla hisselerle ilgili çok ciddi söylüyorum. Ayrıntılı soru sormak isterseniz sorun videonun altında, ben orada yanıtlayacağım, söz veriyorum arkadaşlar. Ama şu an itibariyle tüm göstergelerde aldı olan bir hissemizde Fade Gıda, bunu belirtmek zorundayım. Bugün itibariyle tüm göstergelerde ala geçmiş bir diğer hissemde Froto arkadaşlar. Froto'ya dair şu şekilde bir regresyon trendinin tepesini verebilirim size rakam olarak. 820'ye tekabül ediyor. Ichimoku'nun tepesi neresi diye soracak olursanız o da 807 rakamını tekabül ediyor. Bu bağlamda Froto'yu takip edebilirsiniz. Tüm göstergelerde aldı olan sıradaki hisse de Migros arkadaşlar. En üstte ne var bize stop noktası olarak verebileceğiniz derseniz buyurun, Ichimoku'nun tepesi 380.50'ye tekabül ediyor. 380.50'nin altında bulutun içine geri giriyor. Dolayısıyla işler bozulmaya başlıyor. Bu rakamı takip edebilirsiniz Migros hissesinde. Sıradaki hissem de Orge arkadaşlar. Hocam burada sell yazıyor. Hemen ardından burada gördüğünüz gibi buy yazmış arkadaşlar. Regresyon trendinin tepesini vermek zorundayım size direnç olarak 69.25. Onun altında tam şu noktada super trend sata geçer. Bunu da bilesiniz. 63.40'ın altına gelmesini istemiyoruz Orge hissemizin. Panelsan hissesi tüm göstergelerde alda mı? Evet alda. Bu videonun konusuna giriyor mu? Giriyor. Ama bakın hisse nereye gelmiş? Çok büyük bir regresyon trendi var burada. Onun zirvesine gelmiş, takılmış. Buyurun rakam olarak da vereyim ben. 74.85'te gördüğünüz koca regresyon trendinin zirvesi var arkadaşlar. Hatta rakam yanlış olabilir. Tam rakamı vereyim ben size. Buyurun tam bu nokta çok büyük bir direnç 75.10. Lütfen buna göre işlem yapacaksanız da yapın arkadaşlar. Onun dışında bodoslama dalınacak bir video konusu kesinlikle burada ortada yok arkadaşlar deyip bir sonraki hisseme geçiyorum.
Tüm göstergelerde yenice, yani bugün ala geçmiş olan hissede şok marketler. Şurayı biraz şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Bulutumuzun tepesine bugün çıkmak suretiyle tüm göstergelerde de ala geçmiş oldu. Hemen o noktayı vermek zorundayım size. Şu nokta bulutun içine geri girme, yani sizin için bir stop olabilecek bir nokta. Bunu siz biliyorsunuz tabii ki. O rakamda 61.05 arkadaşlar. Tüm göstergelerde alda olan sıradaki hissede Tezol. Tezol gördüğünüz gibi daha önceleri bu bulutun üzerine çıkmak suretiyle Ichimoku'da da al vermiş durumda. Tekrar bunun içine girme noktası 18.91 rakamına dikkat ediniz arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Bakın örneğin şurada bir regresyon trendi var. Bunun tepesini ben vermiyorum şu an size. Buradan bu şekilde 20-30 kerteriz almak suretiyle SS alıp telefonda büyütüp de bakabilirsiniz. Veya bunları TradingView'da lütfen kendi grafiklerinizi açın, çizin. Oradan kendiniz de bakın arkadaşlar. Sıradaki hissem de TAV Havalimanları. Onun da bulutun içerisine tekrar girme noktası tam burası. Yani 121.50. 121.50'nin üzerinde hissemizde herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Tüm göstergelerde aldı olan sıradaki hissem BİM AŞ, BİMAŞ, BİM mağazaları arkadaşlar. O da bir yükselen regresyon trendi içerisinde hareket ediyor. Onun orta bölümü 363 rakamına tekabül ederken dip noktası da 350 rakamını verebilirim size arkadaşlar. Bir de size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir iyilik de yapayım. Eğer videonun altına hocam şu hisse tam olarak kaç rakamında tüm göstergelerde ala geçiyor diye bana yazarsanız söz veriyorum buna cevap verip yazacağım arkadaşlar. Yani bu 100 tane hissemizle ilgili Finansal Özgürlük Yolunda 100 hisse proje dahilindeki bu 100 tane hisseden istediğiniz hissenin hangi rakamda tüm göstergelerde ala geçtiğini size ben sormanız durumunda yazacağım, karşılık vereceğim, cevap vereceğim arkadaşlar. Böyle de bir söz vereyim size. Sıradaki hissem de Coca-Cola. Coca-Cola da bir yükselen regresyon trendi içerisinde hareket ediyor. Regresyon trendinin ortasını bugün itibariyle aşağıya vermiş, haberiniz olsun. Oranın dip noktası 504 rakamına dikkat edin. Coca-Cola hissesi yatırımcıları. Sıradaki hissem de Kocaer Çelik. Kocaer Çelik'e dair şuradaki beyaz zirve çizgisini size verebilirim ancak stop noktası olarak. Diğerleri çok altta kalmış durumdalar gördüğünüz gibi. Veyahut da şuradan bir tane dipten yukarıya doğru bir regresyon trendi atayım arzu ederseniz. Buyurun, bu regresyon trendinin orta bölümü tam şu nokta 36.50'ye tekabül ediyor. Şurada gördüğünüz büyük yatay bir regresyon trendi daha var arkadaşlar. Onun tepe noktası ise 34.06 rakamı aklınızda olsun. Bu videonun konusuna girdiği için vermek zorunda olduğum ve gördüğünüz gibi beyaz direncine, yani daha önce burası hedefmiş, bu hedefine gelmiş, oradan aşağıya dönmüş ve bu hedefe tekrar yanaşmış, yani 89.55 rakamına. Bu bağlamda ancak şu düşen çizgisiyle beraber takip edebilirsiniz logo hissesini. Şurada Super Trend sata geçiyor. 80.20'de bu rakamı takip edebilirsiniz eğer arzu ederseniz. Hocam bir tane regresyon atalım buna, o şekilde bakalım derseniz de buyurun arkadaşlar. Bu regresyonun orta noktası tam 85.15'e tekabül ediyor.
Dip noktası ise 81.65'te bulunuyor. Bu rakamları altta takip edebilirsiniz. Üstte de zaten 89.55'e lütfen dikkat edin logo hissesinde arkadaşlar. Sıradaki hissem de TURSG Türkiye Sigorta, biliyorsunuz takip listemize yeni girmiş hisselerden biri. Bunun zirve rakamını vereyim ben size. Buyurun. Tam 44.72. 44.72 bu hissemizin zirve aşımı arkadaşlar. O bağlamda bu hisseyi takip edebilirsiniz. Şurada bir başka zirve var bakın. İsterseniz oranın rakamını da vereyim ben size. Belki lazım olur, işinize yarar diye. O bağlamda o rakamı da takip edebilirsiniz. 47.30 üzerinde hiçbir sıkıntı görünmüyor Türkiye Sigorta'da. Arkadaşlar 100 tane hissenin de taramasını bitirmiş bulunuyorum. Tekrar başa borsamıza dönüyorum. Borsamız Ichimoku'nun üzerine tam şu noktada 7904'te çıkmak suretiyle al vermiş arkadaşlar. Ichimoku'nun al verme noktası burası. Peki Kaufman'da tam nerede al vermiş derseniz o da şu rakama tekabül ediyor. 7867'de Kaufman'da da borsamız al vermiş durumda. MOS stratejisinde al verme noktası ise tam şurası 7875 arkadaşlar. 7875'te de MOS stratejisinde MOS'ta al vermiş oluyor borsamız. Onu da şöyle kaldırdıktan sonra Super Trend'e bakayım arzu ederseniz. Borsamızın Super Trend'de al verme rakamı ise 7874'müş. Peki EMA 21'de al verme noktası son olarak onu da vereyim, videoyu bitireyim. Buyurun arkadaşlar, 7903'te de EMA 21'de borsamız al vermiş durumda. Ve ben size son kez şöyle büyük grafiği bir kez daha gösterecek olursam borsamız yükselen regresyon trendi içerisinde hareket etmeye devam ediyor. Sıradaki dirençlerimiz ne derseniz buyurun, regresyonun orta bandı 8218. Düşen regresyon trendimizin zirvesi ise arkadaşlar, yani yarın lazım olabilir, 8254'e tekabül ediyor. Yükselen regresyon trendimizin zirvesi hangi noktada derseniz 8411'e tekabül ediyor ki burada zaten iki tane görüyorsunuz kırmızı çizgiden oluşan kanalımız var. Ve en son artık borsamızın zirvesi, yani uzun zamandır ulaşmayı çok istediğimiz nokta 8578 deyip bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Yayınıma katıldığınız için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi hisselerle ilgili, yani indikatörlere dair, buradaki rakamlarla ilgili sormak istedikleriniz olursa lütfen videonun altına yazın. Cevaplamaya çalışacağım. Söz de vermiştim zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Marmaris'ten selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar.